Çocuklar duygularını ifade etmenin bir yolu olarak resim çizebilirler. Ancak genellikle kendilerine tanıdık gelen şeyleri çizerler. Eğer bir çocuk tanımadığı biriyle el ele tutuştuğu resimler çiziyorsa bunun arkasında korkunç şeyler olabilir. Bu çocukların çizdiği ürkütücü resimler ve hikayelerini anlattığım ilk bölümdür. Arkadaşlar hepinize selamlar. Aranızda beni tanıyanlar var biliyorum. Ancak bu kanala yolunuz ilk defa düşüyorsa eğer adım Nur. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Ve sizlere çocukların çizdiği ürkütücü resimlerin arkasında yatan birbirinden korkunç hikayelerden bahsediyorum. Bu seriyi çok seviyorsunuz biliyorum. Daha önce size kısa videolarımda da buna benzer birkaç hikaye anlatmıştım. Ancak çok fazla istek geldiği için uzun bir video çekmeye de karar verdim. Hadi o zaman sözü daha fazla uzatmadan hemen ilk resmimizle başlayalım. Martin adındaki adamın 6 yaşındaki bir kızı ve 3 yaşında bir oğlu vardı. Oldukça mutlu bir aileydiler ancak Martin kısa bir süre sonra korkunç bir şey fark etti. Küçük kızları Jess resim yapmayı çok seviyor ve genellikle zamanının çoğunu resim çizerek geçiriyordu. Jess'in odasında ve çantasında tonlarca çizim vardı. Ve bunların çoğu normalde genellikle masum çizimlerdi. Ancak bir gün babası Jess'in odasında bir resim buldu ve bunu ilk gördüğünde başta biraz şaşırdı. Resimde tanımadıkları bir kadın küçük kızın elini tutuyordu ve bu kızın annesi gibi görünmüyordu. Sarışın değil kahverengi saçlı bir kadındı. Martin bu kadının kim olduğunu küçük kızına sordu. Ve Jess de bu soruya ara sıra kendisini ziyaret eden bir kadın olduğu cevabını verdi. Başta bu durum 6 yaşındaki bir çocuğun sahip olduğu hayali bir arkadaş gibi görünüyordu. Martin kızına bu kadının adının ne olduğunu sorduğundaysa Jess adının Lucia olduğunu söyledi. Ve bu cevap Martin'i hemen alarma geçirdi. Resmi hemen eşine gösterdi ve bu resimdeki kadının kız kardeşi gibi görünüp görünmediğini sordu. İlk başta eşi evet benziyor olabilir dedi. Ancak Martin bu resimdeki kadının adının Lucy olduğunu söylediğinde eşi oldukça tuhaf bir bakış attı. Çünkü Lucia aslında küçük kızın annesinin ölen kardeşinin adıydı. Yani küçük kızın teyzesiydi ve Jess dünyaya gelmeden yıllar önce hayatını kaybetmişti. Bunun üzerine çift kızlarının odasına gitti ve Jess'e Lucia'nın tam olarak kim olduğunu anlatmasını söylediler. Küçük kızsa yine ara sıra beni ziyaret eden birisi diye cevap verdi ve daha fazla ayrıntı vermedi. Daha fazla şey öğrenmek isteyen anne babası küçük kıza Lucia'nın onu ne zaman ziyaret ettiğini ve ne hakkında konuştuklarını sordu. Küçük kızsa bu kadının kendisini genellikle geceleri ziyaret ettiğini söyledi. Annesi Jess'ten Lucia'yı bir dahaki sefere gördüğünde daha ayrıntılı bir resim çizmesini istedi. Ve küçük kız da bunu yapmayı kabul etti. Ardından Martin ve eşi geceleri küçük kızın odasının kapısını hafifçe açık tutmaya karar verdiler. Böylece Jess geceleri biriyle konuşuyorsa bunu rahatlıkla duyabileceklerdi. Birkaç gece sonra çift mutfaktayken her ikisi de Jess'in odasında biriyle konuştuğunu duydular.
Ve odasının önüne gidip onu dinlemeye başladılar. Küçük kızın ne dediği tam olarak anlaşılmıyordu ancak birinin sorduğu sorulara cevap verdiği belliydi. Bir an için kızlarının senin resmini çizdiğimi gördüler ve bir dahaki sefere daha detaylı çizmemi istediler dediğini duydular. Bunun üzerine anne baba odaya girdi ve işte o zaman Jess konuşmayı bıraktı. Ona Lucia ile mi konuşuyordun diye sordular. Küçük kızsa başını salladı. Lucia'nın nerede olduğunu sorduklarındaysa küçük kız parmağıyla odanın köşesini işaret etti. Martin ve eşi burada hiç kimseyi görememelerine rağmen yine de içlerini rahatsız edici bir his kapladı. Ardından Jess'e bu sefer Lucia'nın kim olduğunu daha iyi çizmesini söyleyerek onu odasında tek başına bıraktılar. Bir süre sonra ise Jess anne ve babasını odasına geri çağırdı. Anne ve baba odaya gittiklerinde onlara yeni bir resim gösterdi. İşte bu resim çiftin korkularını doğruladı arkadaşlar. Çünkü bu resimde Jess Lucia'yı mavi gözlere sahip, dudağının üzerinde küçük bir beni olan ve beyaz bir elbise giymiş halde çizmişti. İşin garibi Lucia ölmeden önce tam olarak da böyle görünüyordu. Martin eşinin kız kardeşiyle pek de yakın değildi ve onu çok az görmüştü. Hatta evlerinde Jess'in onu görebileceği herhangi bir fotoğraf da yoktu. Martin ve eşi kızlarına artık Lucia ile konuşmasını istemediklerini söylediler. Çift bu durumdan oldukça korkmuştu. Bu yüzden evlerine bir rahip çağırıp evlerini kutsamalarını istediler ve Lucia'nın ruhunun evlerinden ve bu dünyadan huzur içinde ayrılabilmesi için küçük bir tören düzenlediler. Küçük kızsa bundan sonra bir daha Lucia'yı hiçbir zaman görmedi. Arkadaşlar gerçekten enteresan bir hikayeydi. Özellikle küçük kızın ölen teyzesini daha önce hiç görmediğini düşündüğümüzde. Ve bu hikaye bence son derece ürkütücüydü. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Eğer siz de ürkütücü bulduysanız yorumlara bir hayalet emojisi, ancak hayır Nur bundan pek de korkmadım diyorsanız yorumlara bir siyah kalp emojisi bırakın. Yorumlarınızı mutlaka okuyorum biliyorsunuz. Sıradaysa yine bir çocuğun çizdiği ve tabii ki tüyler ürpertici hikayeye sahip bir resmimiz var. Ve resmimizin adı Götüren Adam olarak da geçiyor arkadaşlar. Giovanna bir gün kardeşinin masasının üstünde bir resim gördü ve bunu biraz garip buldu. Resim ilk başta 7 yaşındaki bir çocuk tarafından yapılmış masum bir aile resmi gibi görünüyordu. Ancak köşede duran siyah bir figür vardı ve adı Götüren Adam'dı. Bir ağaca kurulu olan salıncakta sallanıyordu. Ancak ailenin bir salıncak setleri yoktu. Ayrıca bu gizemli adamın altında bir pencere ya da yeraltı kapısı gibi görünen bir şey duruyordu. Bu yüzden Giovanna dışarı çıkıp bahçeyi kontrol etti ancak hiçbir şey göremedi. Birkaç gün sonra banyoda yüzünü yıkarken kardeşinin oyuncaklarıyla oynadığını duydu.
Ama küçük çocuğun odasının önünden geçerken onu yerde oturmuş bir şeylerle konuşurken gördü. Ardından hızlıca kapıyı açtı. Kardeşi ise yatağa oturup televizyona doğru döndü. Ona kiminle konuştuğunu sorduğundaysa hiç kimseyle konuşmadığını söyledi. Kardeşinin kendisine şaka yaptığını düşünen Giovanna böylece uyumaya gitti. Ertesi sabah uyandıklarında küçük çocuk abisine "Bardağıma biraz çikolatalı süt doldurabilir misin?" diye sordu. Abi kendine biraz atıştırmalık almak ve sütü getirmek için mutfağa indi. Ve yukarı çıktığında tuhaf bir şekilde kardeşinin hala uyuduğunu gördü. Onu uyandırdı ve sütü uzattı. Ancak çocuk ısrarla bunu kendisinin istemediğini söyledi. O gece saat 4 civarında abisi yine kardeşinin konuştuğunu duyarak uyandı. Kardeşinin odasına gittiğinde ise son hatırladığı şey onun biriyle konuştuğunu duyması ve odada siyah bir gölge görmesi oldu. Ertesi sabah uyandığındaysa kendini yatağında buldu. Bu konuyu kardeşiyle konuştuğunda küçük çocuk hiçbir şey hatırlamadığını söyledi. Abisi tüm bu olup biteni ailelerine anlattı. Ailesi ise küçük çocuğa resimdeki adamın kim olduğunu ve neler olup bittiğini sordular. Bunun üzerine küçük çocuk resimdeki kişinin götüren adam olduğunu, onun bir şeyler aldığını ve karşılığında kendisine bir şeyler getirdiğini söyledi. Ayrıca ona gerçekten güveniyorum, o en iyi arkadaşım. Bana kırmızı yemişler veriyor ve aslında onların yaban mersini olduğunu düşünüyorum. Ancak artık o hiç gelmiyor dedi. Giovanna kardeşinin odasında gördüğü şeyin bir rüya olup olmadığını bilmiyor. Ancak her şeyi net bir şekilde hatırladığını ve bir rüya gibi hissetmediğini söylüyor. Ve eğer tüm bunlar bir rüya değilse kardeşinin odasında o gölgeyi gördükten sonra ne olduğunu hatırlamıyor. Küçük kardeşi ise o günden beri götüren adam hakkında hiç konuşmuyor. Sevgili arkadaşlarım, bu hikaye beni gerçekten etkilemeyi başarıyor. Ve çocuğun konuştuğu şey umarım sadece bir hayali arkadaştır. Sıradaki ürkütücü hikayeye sahip resmimizse bence bir o kadar da üzücü. En azından ben bu hikayeyi öğrendiğimde biraz duygulandım arkadaşlar. Bir öğretmen her sene çocuklara çiz ve anlat adını verdiği bir etkinlik düzenlerdi. Ve bu etkinlikte çocuklar kendileri için anlam ifade eden herhangi bir şeyi çizip ardından hikayesini anlatırlardı. Ancak 3. sınıfa giden bir çocuk gerçekten dikkat çeken bir şey resmetmişti. Herkes ailesi ya da evcil hayvanları ile ilgili resimler çizerken bu çocuksa bir yangın çizmişti. Öğretmeni ona neden yangın çizdiğini sorduğundaysa resmi çizmeyi henüz bitirmediğini söyledi. Bunun üzerine devam etmesi için öğretmeni ona biraz izin verdi. Öğrenciler çizimlerini bitirirken öğretmen tekrar çocuğun yanına gitti. Ve şimdi ise çocuğun resme bir ev eklediğini fark etti. Ardından öğretmeni çocuğa bu resmin çiz ve anlat etkinliği için uygun olmadığını söyledi. Ancak çocuk hayır bence tamamen uygun. Bu anne ve babamın beni içinde yakmak istedikleri ev diye cevap verdi. Öğretmeni duydukları karşısında ne diyeceğini bilemiyordu. Bu yüzden bir süre konuşamadı. Ardından sınıfa dönüp bir daha çiz ve anlat etkinliklerini yapmayacaklarını açıkladı. Ah zavallı çocuk.
Sevgili arkadaşlarım, en ürkütücü bulduğunuz resim hangisiydi? Sanırım beni en çok ürküten ikinci hikayeydi. Bu arada bu seriye devam edelim mi? Part 2'si gelsin ister misiniz? Lütfen bunu da yorumlarda benimle paylaşın. Ayrıca eğer hala nefes alabiliyorsanız videoyu beğenmeyi ve yeterince cesursanız kanala abone olmayı unutmayın. O halde bir sonraki videoda görüşünceye dek korkuyla kalın.